Ve beşinci soru. Soru yirmi bin lira değerinde. Galatasaray Spor Kulübü'nün ilk başkanı ve bir numaralı üyesi kimdir? A. Mehmet Şamil Şihaplı. B. Ali Osman Ulusoy. C. Ziya Songülen. D. Ali Sami Yen.
Yani Ali Sami Yen diye düşünüyorum. Ama emin değilim ya. Ali Osman Ulusoy'u bilmiyorum. Ee, ben yarı yarıya Joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Yarışmacımız yarı yarıya jokerini kullanmak istedi. Bu durumda iki yanlış seçenek devre dışı kalacak. C. Ziya Songülen. D. Ali Sami Yen.
Yani Songülen bilmiyorum. Ee, ben Ali Sami Yen demek istiyorum de son kararım.
Hangi takımı tutuyorsun?
Yani çok e, ilgilenmiyorum futbolla.
Öyle mi?
<laughs> Belli oldu zaten.
Hmm. Evet. Sıradaki
Yani kolaydı aslında ama e, yine emin olamadım. Burada oturunca birazcık farklı oluyormuş cidden. Hani evet evet.
Ali Sami Yen zaten hani işte Galatasaraylıların en önem verdiği isimlerden bir tanesi.
Evet evet.
Ali Sami Yen stadı vardı biliyorsun.
Biliyorum tabii ki de ama belki ilk başka bilmiyorum başka biri, evet başka biri olabilir diye düşündüm kurucusu.
Başka biri olabilir mi dedi. Peki sıradaki sesli bir soru.
A T V'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.